Bal Diyar'da her gün yeni masallar doğar. Bu masalların en eğlencelisi İbi'nin masalıdır. Olağanüstü bir şeyler görmek istiyorsanız hadi başlıyoruz.
Hoppa, dikkat eder misin lütfen? Üstüme geliyor.
Yanlışlıkla oldu. Hemen kızma.
Ortak salonu temizledim.
Harika. Burası temizlenince işimiz bitiyor.
Hı?
Uyarı.
Hı?
Yaklaşan bir cisim var.
Olamaz. Teneke kafalılar mı yoksa?
Ha?
Uyarı. Kimliği belirsiz cisim hangar kapısına çarptı.
Gidip kontrol edelim.
Bilinmeyen kaynaktan İbi'ye şifreli mesaj var.
Bana mı?
Hı?
Mesajı dinlemek için parmak izinizi okutun.
Merhaba çocuklar.
Hı?
Aa, bu Doktor V.
Hı?
Sözümü tuttum ve sizi buldum. Şaşırdınız değil mi? Eminim sizi nasıl bulduğumu düşünüyorsunuz.
Sanki düşüncelerimizi okuyor.
Övünmek gibi olmasın ama yazdığım iletişim algoritması sayesinde galakside olan biten çoğu şeyi anında öğreniyorum.
Amma da abarttınız doktor bey. <laughs>
Hmm. Şşt, sessiz olun.
Zorko anlık iletişimi takip edeceği için önceden kaydettiğim bu şifreli mesajı gönderdim. İşte sizden istediğim ilk görev. Stopra sisteminin ilk gezegeni Arbo'ya gidin. Size yollayacağım konumda kazı yapıp daha önce sakladığım veri bankası cihazını almalısınız.
İyi ama öyle bir kazı için araç gerecimiz yok ki.
Ayrıca ışık hızı kristali olmadan son hızla gitsek bile Arbo'ya ulaşmak aylar sürer.
Görevle ilgili bazı eksikleriniz olduğunu biliyorum. Merak etmeyin, ben her şeyi düşündüm.
Hı? Şuna bakın. Kazı aracı.
Yok daha neler. Reaktör için anakart ve ışık hızı sürücüsü için kristal. Yedeklerini de koymuş.
Dondurulmuş yiyecekler. Hem de haftalarca yetecek kadar.
Gopo! Aa! Almak için fırsat bulamadığım para kesesi.
Doktor haklıymış. Her şeyi düşünmüş.
Biliyor musunuz? Doktor V'nin her söylediğini yapmak konusunda şüphelerim var.
Ben de zaman zaman senin gibi düşünüyorum ama evimize dönmek için bu fırsatı kullanmak zorundayız.
Tosi haklı. Hem biz bir aradayken bize kimse zarar veremez ki.
Evet Baldiyar kahramanları, görev başına. Evimize dönmek istiyorsak bu görevi tamamlamalıyız.
Işık hızı sonlandırıldı.
Arbo gezegenine iniş için hazırız.
İniş dizisi başlasın.
Anlaşıldı. Yönlendirmeyi başlatıyorum.
Bağlantılar tamam. Kazmaya başlıyoruz.
Hoppa, pumba, üst katman çok sert. Delmek biraz zor olabilir.
Merak etme, bir sürü yedek ucumuz var. <laughs>
Yeterli derinliğe ulaşınca size haber veririz.
Gubu gubu. Manzarayı izleyip fotoğraf çekiyorum Gubucu. Baldiyar'da da öyle güzel manzaralar var ki seyrine doyum olmaz.
Ne o? Yoksa orada bal diyarı özleyen biri mi var?
<laughs> Baldiyar'a olan özlemim hiç bitmeyecek.
Ben de Gippa Dağları'nın manzarasını özledim doğrusu.
Tosi, seni duyamıyorum.
Acil durum. Tesiste radyasyon sızıntısı var. Mahsur kaldık. Yardım edin.
Hı? Tekrar edin lütfen. Tosi, sen de duyuyor musun?
Evet ibi. Telsiz konuşmaları çakıştı. Birileri yardım çağrısı yapıyor.
Yanına geliyorum.
Sinyal Kuzey Kutbu'ndan geliyor.
Haritaya göre orada bir araştırma üssü var.
Hmm. Anlaşılan üste bir şeyler ters gitmiş ve bilim insanları da yardım çağrısında bulunuyorlar.
Gidip kontrol etmeliyiz. Radyasyon sızıntısı tehlikeli olabilir.
Peki ya doktorun verdiği görev?
Görevimiz önemli ama zor durumdakilere de yardım etmeliyiz. Öyle değil mi?
Galiba haklısın ibi.
Hoppa, pumba. Kutup noktasından bir yardım çağrısı aldık. Tosi ile gidip kontrol edeceğiz.
Tamam ibi, biz kazıya devam ediyoruz.
Ayla, kalkış için motorları çalıştır.
Motorlar çalışıyor.
İşte burası. Yönlendirme başlıyor.
Dış ısı eksi otuz beş derece.
Giriş kapısı bu olmalı.
Dikkatli olalım. Gubucu yanımdan ayrılma.
Kubu kubu.
Etrafta kimseler yok. Merhaba, ben ibi. Yardıma geldik. Beni duyuyor musunuz? Cevap yok.
Ne dersin? Alt katlara bakalım mı? Olamaz. Radyasyon seviyesi çok yüksek. Daha ileri gidemeyiz.
Önerin var mı?
Hmm? Hmm. Ana bilgisayara bakalım. Bak ibi, kayıtlarda birkaç saat önce reaktörde sızıntı başladığı yazıyor.
Hmm. Sızıntı alt katlardaki bilim insanlarının yolunu kapatmış olmalı.
Onlarla konuşmanın bir yolunu bulmalıyız.
Anons hoparlörlerini deneyelim. Dikkat dikkat. Ben ibi. Yardım için geldik. Reaktörü nasıl kapatacağımızı bilmiyoruz. Bizi duyan kimse var mı?
Merhaba ibi, ben Loro. Yardıma gelmenize çok sevindik.
Reaktörü nasıl kapatacağız?
Kazada bilgisayar kontrolleri devre dışı kaldı. Elle kapatılması gerekiyor ama alt katlarda radyasyon seviyesi çok yükseldi.
Giysilerimiz buna uygun değil.
Böyle bir sızıntıya sadece ittifak görevlileri müdahale edebilir. Hemen onlara haber vermelisiniz.
Sızıntı devam ediyor. İttifak görevlileri gelene kadar.
Hmm, haklısınız. Hepimiz zehirlenmiş oluruz.
Sizi orada bırakamayız. Başka bir yol bulmaya çalışacağız.
Kuku kuku.
Dur Gubucu, şimdi oyun oynamanın sırası değil.
Kubu kubu.
Bir şey anlatmaya çalışıyor. Tabii ya, Gubucu radyasyona karşı dirençli.
Kubu.
Hayır hayır, onu tehlikeye atamayız.
Kubucu.
İbi, denemek zorundayız.
Bilemiyorum Tosi, ona bir şey olursa.
Galiba onu nerede bulduğumuzu unuttun. Hı?
Unutmadım. Radyoaktif madde taşıyan bir kargo gemisinde.
Gubucu radyasyona doğuştan dirençli. Mutlaka üstesinden gelecektir.
Doğru söylüyorsun. Pekala. Çok dikkatli olacaksın, tamam mı?
Kubu kubu. Kubucu kubucu.
Gubucu, sinyale göre reaktör katındasın.
Kubu.
Dümdüz ilerleyip reaktöre ulaşabilirsin.
Kubucu.
Reaktör tam karşında. Dikkatlice yanaşıp kumandayı kapatmalısın.
Aa.
Gubucu, oyalanma lütfen.
Kubu kubu.
Kubucu.
Hı?
Aferin sana. Otomatik temizleme birazdan başlayacak. Oda kilitlenmeden çık oradan.
Oo. Oo.
Temizlik başladı. Radyasyon seviyesi düşüyor.
Loro, reaktör kapandı ve temizlik başladı.
Teşekkür ederiz ibi. Sayenizde kurtulduk.
Birazdan görüşürüz.
Tamam, geliyoruz.
İbi, sanırım bir sorunumuz var. Hoppa mesaj yollamış.
Ne diyor?
Telsizinize ulaşamıyoruz. Teneke kafalılar peşimizde. Şimdilik kaçmayı başardık ama her an bizi yakalayabilirler. Hemen gelip bizi kurtarın.
Olamaz.
Gu.
Loro, arkadaşlarımız tehlikede. Gidip şimdi de onları kurtarmalıyız.
Anlaşıldı ibi. Yardımınız için teşekkür ederiz. Hoşça kalın.
Daha hızlı gitmiyor mu bu araç?
Bu bir kazı aracı. Kaçmak için tasarlanmamış.
Hoppa! Bu levha daha fazla dayanmayacak.
Hay aksi, ibi ve Tosi nerede kaldı ki?
Vokiler, hemen arkanızdayız.
İbi, seni gördüğüme nasıl sevindim bilemezsin.
Bizi şu tenekelerden nasıl kurtaracaksınız?
İzleyin. Hazır mısınız?
Hazırız.
Hazırız. İşte bu.
İşte bu.
Onlara günlerini gösterdiniz.
Kolay oldu.
Hı? <laughs> Kargo kapağını açıyorum. Hızınızı düşürüp içeri girin.
Anlaşıldı. Bu arada doktorun veri bankası cihazına ne olduğunu merak ediyorsunuzdur.
Aldınız mı?
Aldınız mı?
Son anda almayı başardık. <laughs>
Aferin size vokiler.
İlk görev tamamlandı. Hepimiz lezzetli bir ziyafeti hak ettik.